Gece vakti yapılan bir sızma harekatı vasıtasıyla gaziler Ayatodori Kalesi denilen yerin bir kısmını ele geçirmeyi başardılar. Adı geçen bu kalenin iki kısmı bulunuyordu. Hisarın bir tarafı yukarı tarafta, bir tarafı ise aşağı taraftaydı. Gece baskını vasıtasıyla Hisarın üst tarafı ele geçirildi. Sıra aşağı taraftaki hisara geldi. Zaten düşmanların tamamı aşağı taraftaki hisarda toplanmış bulunuyordu. Gaziler hem kara tarafından hem de deniz tarafından o hisarı top atışlarıyla dövmeye başladılar. Yusuf Paşa donanmayla top atışları yapmaya başladı. Yusuf Paşa harekatı büyük bir titizlikle idare etti. Yapılan top atışları gerçekten çok heybetli bir manzaranın ortaya çıkmasına vesile oldu. İslam donanmasının heybeti orada kendini gösterdi. Allah'ın tevfikiyle gaziler kafirleri hem kara tarafından hem de deniz tarafından ateş altına aldılar. Mücahitler şiddetli hücumlar yaparak kalenin önemli bir kısmını fethetti. Hisarda bulunan kafirler dayanamayacaklarını anladılar. Zira mücahitlerin yapmış olduğu saldırılar gerçekten çok şiddetliydi ve içlerinde bulundukları kale bu saldırıları püskürtebilecek istihkamlara sahip değildi. Yani saldırılara karşı dayanıklı olan kale yukarı taraftaki hisardır. Yani o hisar oldukça sağlam bir yapıdaydı. Lakin liman tarafında bulunan, aşağı tarafta bulunan hisar sadece deniz tarafından yapılan saldırılara karşılık verebiliyor. Kara tarafından yapılan saldırılara karşı herhangi bir savunma avantajı yok. Bundan dolayı fazla dayanamadılar. Mücahitler bu kaleyi fethetmek üzereydi. Kafirler de bunu anladılar. Yenileceklerini anladılar. Bundan dolayı o melunlardan birisi eline beyaz bir bayrak alarak yüksek bir yere çıktı ve Müslümanlara karşı gelin kaleyi alın, biz teslim oluyoruz diye bağırdı. Bu durum üzerine çok korkunç bir olay meydana geldi. Tabii düşmanların yapmış olduğu bu şey tamamen bir aldatmacadan ibaret. Mücahitler bu kafirlerin teslim olacağına inandılar maalesef ve sıkışık bir halde kaleye girmeye çalıştılar. Mücahitler kaleye girmeye çalıştıkları sırada Düşmanların tuzağıyla karşılaştılar. O alçak kafirler mücahitlerin geçeceği yerin alt kısmına çok miktarda patlayıcı yerleştirmişler. Gaziler kaleye girmeye çalıştıkları zaman yerin altından o barut fıçılarına ateş verdiler ve korkunç bir patlama meydana geldi. Kaleye girmeye çalışan gaziler düşmanın bu tuzağı sebebiyle şehit düştü. Böylece orada yüzlerce asker şehit oldu. Bu patlama neticesinde düşmanlardan da bir hayli kimse öldü. Yani düşmanların yapmış olduğu bu faaliyet bir bakıma intihar saldırısı gibi bir şey. Yani o patlamayı yaptıkları zaman kendileri de bir takım zayiatlara uğradı. E, kafirlerin yapmış olduğu bu kahpece girişim karşısında gaziler Hisar'ı fethettikleri zaman hiçbirine eman vermediler. Bu hain saldırıyı yapan kafirlerin tamamını kılıçlarına yem yaptılar. Normalde teslim talebinde bulundukları zaman anlaşmaya uymaları lazımdır. Yani bu çok önemli bir esas. Eğer bir anlaşma yapılacaksa, bir teslim konuşulacaksa böyle bir faaliyette bulunulmaması lazım. Bu gerçekten çok çirkin bir şey. İşte mücahitler bu kaleyi aldıkları zaman düşmanları kılıçlarına yem yaptılar. Tabi burada görüldüğü kadarıyla düşman bir teslim talebinde bulunduğu zaman veyahut da bilinmeyen bir yere girildiği zaman sadece küçük bir öncü birlik gönderilmesi lazım. Yani askerleri toptan seferber ettiğiniz zaman böyle bir tuzak söz konusu olduğunda çok acı tablolar meydana gelebiliyor. Bu sebeplerden dolayı tuzak var mı yok mu diye küçük bir grubun önden gitmesi gerekiyor.